Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Roblox'ta bir bahçe yetiştireceğiz. Sonra bir Brainrot çal gireceğiz. Sonra da Squid Game'e gireceğiz. Bu kadar. Arkadaşlar, videoları seviyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Roblox'u yüklemesini göstermemi istiyorsanız 100 abone olmamız lazım arkadaşlar. 100 abone lazım bana. Birazcık kastı ya. Kasıyor da. Bahçem şimdilik böyle, bir şeyler de yapacağım ben. Şimdi şuraya çıkayım bir. Çıkayım şuraya. Şuradan direkt çıkayım ya. Oradan uğraşacağım. Brainrot Çal'a yeni güncelleme gelecek. Bir bahçe çal bir de Brainrot çal birleşecekmiş. O yüzden girmenizi öneriyorum. Bir şey yok. Şimdi garden'ıma gittim. 84 paket. Şimdi bunları açacağım ben. Magnus'tan geldi. Bu bitmez ki ya. Ama sizin için çok aldım. Hep kötü geliyor ya. En iyisinden istiyorum ben. En iyisi burada var mı? Ha bak, şu 100 0.5 çıkan. Çok istiyorum be. Ama çok zor çıkıyor. Devam edelim. Dur.
Şuna bakayım. Bende şu birlik çıkan var işte. Şimdi de. Oğlum hep böyle uncommon falan geliyor. Bana arkadaşlık yapmak istiyorsanız ismim burada gözüküyor. Birinci hasanblcn 56. Arkadaşlar şimdi bu gelmiş, göremedim ben. Bende vardı ama bir şey olmaz diye değildi. Devam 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 devam. Şuraya bakayım, bir güzel bir şey yok. Ana! Emberlili gelmiş lan. Arkadaşlar Emberlili gelmiş. Ana Princess Throne gelmiş lazım bana. Çok iyi. Ya kasıyor ya. Arkadaşlar biraz sonra size büyük bahçemi göstereceğim. Yine geldi. Bir şeye bakayım şuradan. Şunlara bir bakayım. Bir şey vardı arada ya, yok mu? Burada yokmuş. Oğlum hep kötüler geliyor. Güzel bir şey var. Oho. Ya bir şey vermeyecek. Abone olanlara 100 TL veriyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeniden söylüyorum. 50'de bırakacağım. Diğer bahçeme bir şeye bakacağım.
Şimdi duralım, bir diğer bahçeme bakalım. Bakalım neler olmuş. Çünkü çok sprinkler koydum da. Bom bom bom. Daha büyümüş galiba. Bekle bir. Hiç büyümemiş lan daha. Büyümemiş daha. Onlar büyüyünce ben size gösteririm. Buraya dolduru koydum. Açılışta size göstereceğim. Yumurtalarımız da var 3 tane. Biz devam edelim. Hayır ya. En iyisini kaçırdık. Evet, kötü geliyor. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. 5 dakika kalmış ortadaki bitmesine. Bahçem neden hala büyümedik ya? En iyisini kaçırdık yine. Princess Throne. Ya o gelse var ya çıldırırım ha. Hadi bir tane güzel bir şey gelsin be. Elma ağacı neden bu kadar büyük lan? Hadi 50 paket açtım, bir tane güzel bir şey gelmedi ya. Bir tane mıyık var. Arkadaşlar şunu bir alalım. Şimdi dur bir. Bahçeyi değiştir. 10 saniye. Bir tane açalım. Yine bu geldi. Biz devam edelim.
Ya kötü gelmesin. Oyun beni sevmiyor. Mandrak. He, ben bunu biliyorum. Şimdi başka. Yan poğaça ekme şunu. Birazdan ekerim. Şunu mutasyonlayayım. Şimdi de bana Godly Sprinkler lazım ya. Unuttum almayı. İnşallah vardır. Godly Sprinkler yok ya. Şunları bir alayım. Tamam, şimdi devam edelim. Bu kaç para bakalım ona. Bir şuradan bakalım. 20 milyon. Bunun parasını yükselteceğim ben. 39 tane kaldı. Bak hadi güzel bir şey çıksın. Arkadaşlar, bugün sadece bunu çekebileceğim. Yarın da başka video çekerim. Hayır ya, en iyisi gelecekti Divine. Arkadaşım da oyunda olsaydı ona para verecektim de oyuna girmemiş daha. Arkadaşlar, biraz sonra size güzel bir şey göstereceğim. Takipçilerime Brainrot çalda şey yapacağım. Brainrot dağıtacağım. Böyle kötü Brainrot'ta 100 milyonluk samimi Spider'ini var. Her şey var işte. Ama az şeyim var ya. Ben biriktiririm. Hadi 20 tane kaldı ya.
Bir tane dibine gelmedi ya. En iyisi gelseydi var ya. Oğlum 90 paketten bir tane bile en iyisi gelmedi ya. Böyle şans mı var? Adamları tekte geliyor, bize kaç kere geliyor. Bir tane bile gelmiyor ya. Hayır. Ya oğlum. Oho, 20 tane kaldı. Bekleyin bir şuradakilerini alayım bir eşyaları. Şuradaki meyveleri falan şuraya koyacağım da. Hiç var mı bakalım. Abone ol, bir tane takipçime bunu vereceğim. Şimdi bu kötü de bakalım parasına. Az paradır ama 8 mi euro? Devam edelim biz. Oho, güzel bir şey yaptık ya. Şuradan şöyle bir şeye bakacağım. Lan nerede bu? Nereye koydum ben? Nerede ya? Heh, 18 tane Magnosta Seed var lan. Oha. 18 tane kalmış. Ya müthiş fırladı. Devam, devam, devam. Devam. 10 tane kaldı.
Haydi devam. Çok az kaldı ya. Bir tane iyisi gelmedi ha. O nasıl bir şans lan? Ya 19 8 tane kaldı. Arkadaşlar bekleyin bir. Ha, tamam. Tamam. Diğer bahçeme geçeyim. Devam. Hiçbirisi büyümemiş lan. Nasıl? Lan hiçbirisi büyümemiş. Oğlum bunda bir şey var ama. Devam edelim. İki tane. Bitti. Son bir tane kalmış, onu da yapalım bakalım. Oğlum ya. Ya bu 90 tanesine en kötülerini niye veriyorsun lan? Lan. Tam diğer oyuna girelim. Brainrot Çal'a gireceğiz. Sonra Squid Game'i de oynayacağız ama onu da yarın yapacağız. Şarjım 8. Brainrot Çal'a gireyim. Takipçilerimden birisine secret vereceğim. Adamlar yerime girmeye geldi. Sıçtık. Oha, çok kastı, çok kastı.
Hayır, çalma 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 çalma. Ha, çalmadı. Adamın yerinde bir şey yok. Arkadaşlar, ana bir saniyesi var. Arkadaşlar, bir tane takipçime Traita Tralala vereceğim. Bir tane takipçime Los Crocodilitos vereceğim. Bunu boş verin, bu kötü zaten, onu satacağım. Bir tane takipçime de bunu vereceğim. Şimpanzini Spiderini. Bunun için abone olun. Bum bum bum. Biz devam edelim. Bir saniye sonra. Ananı. Koş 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 koş. Lan çalmadık. Hadi çal, çocuk çalıyor gidiyor. Şunu bir satayım ben. Herkes benim yerime dalıyor, yardım. Help me. <laughs> Help me. Şunu bir şuraya koyak. Şunu bir çıkartak ya. Nerede lan bu? Yok. Ha. Çıkarttım. Şundan ben çalacağım. En üstte bu mu koyulur? Ya. Of. 30 saniyesi var. Benim 20. Kapatıp direkt koşacağım ben. Bunu çok zor aldım oğlum. Hele şu Şimpanzini Spider'ini. Onu ben çaldırmam. Lan çalamasın. Hayır, çalmaya gidiyor. Hayır. Hayır. Şimpanzini Spider'ini. Lan. Ananı.
Her şeyimi çaldılar. Takipçilerime ne vereceğim ben? Ben bir şey bulurum artık. Ne oldu lan? Her şeyimi çaldılar. Koş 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 koş. Ben senin. Kapattı. Baksana yerim bomboş. Böyle şanssızlık var. Adam ben senin ta bir de oyundan çıkıyor mal gibi ya. Anana. Yeni birisi geldi. Çal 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 çal. Lan ne oluyor? Ya ben senin ta. Şundan ben geri çalacağım. Şunu geri koyayım bir. Ben Tralalero Tralala'yı çalacağım ben.
Ya arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Güzel bir secret bulup size vereceğim. Görüşürüz ve bay.